Merhaba. Bugün sizin için Hasan Özkan Yıldız'ın derlediği kaynaklara dalarak Homeros'un o meşhur Odysseia destanını konuşacağız. Yani neden BBC'nin Dünyayı Şekillendiren 100 Hikaye listesinde ta en başta yer alıyor ve hani yaklaşık 2800 yıllık bu metin nasıl oluyor da bugün bile bu kadar güçlü yankı uyandırıyor? Elimizdeki analizler, özetler ve notlarla bu kadim hikayenin özüne inmeye çalışalım bakalım. Şöyle başlayalım mı o unutulmaz dizelerle? Söyle bana Musa, tanrısal Odysseus'u, o çok hünerli adamı. Bu 10 yıl süren Truva Savaşı'ndan sonra evine yani İtaka'ya dönmek için 10 yıl daha çabalayan bir kralın hikayesi. Yalnız küçük bir uyarımız olsun. Destanın kilit noktalarına değineceğiz. Yani sürprizleri öğrenmek istemeyenler dikkatli olsun. Şimdi kaynaklara bakarken benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Bu BBC listesi meselesi. Odysseia neden mesela Tom Amca'nın Kulübesi gibi çok net, belirli bir toplumsal değişimi başlatan bir eserin önünde? Hani o da listede ikinciydi sanırım. Kaynaklar bu konuda ne diyor? Yani temel fark neymiş?
Evet, bu çok yerinde bir soru. Hasan'ın derlediği analizlerde de bu vurgulanıyor zaten. BBC listesinin asıl baktığı şey en iyi eser olması değil de metnin kültürel ve tarihsel etki derinliği. Ne kadar yayılmış, ne kadar kök salmış. Odysseia, yani Batı edebiyatının temel direklerinden biri resmen, anlatı yapıları, karakterler, hatta dilimizi bile etkilemiş. Özellikle şu kahramanın yolculuğu dediğimiz kalıp var ya.
Evet, maceraya çağrı, sınavlar, dönüşümle eve dönüş.
Aynen. İşte Odysseus'un serüveni bu yapının belki de ilk ve en kalıcı örneği. Kaynaklardan biri bunu çok net belirtmiş. Tom amcanın etkisi tabii ki devasa ama daha belirli bir sosyal ve politik amaca yönelik. Odysseia'nın etkisi ise daha, nasıl desem, temel, daha yaygın. Kültürel DNA'mıza işlemiş gibi düşünülüyor.
Anladım.
Hatta listede 31. sıradaki Mahabharata gibi devasa destanlardan bile daha küresel bir etkiye sahip olduğu kabul edilmiş.
Peki Hasan'ın sizin için çıkardığı notlarda Odysseus'un o inanılmaz azmi de vurgulanmış. Yani 20 yıl savaş ve yolculuk, bu eve dönme tutkusu hiç bitmiyor adamda. Bu mücadeleyi bu kadar etkileyici kılan ne? Kaynaklar neye işaret ediyor?
Anahtar kelime nostos, yani eve dönüş arzusu. Ama bu sadece fiziksel bir yer değil, aynı zamanda bir kimlik arayışı. Kaybolan kendini yeniden bulma çabası, aidiyet.
Destanın merkezinde de kaba kuvvet yani Bia pek öne çıkmıyor. Onun yerine kurnaz zeka yani Metis var. Odysseus'un en büyük silahı aklı. Fakat bu zeka kaynaklarında altını çizdiği gibi bazen hubrise yani aşırı bir kibre dönüşebiliyor.
Ha, o kendine aşırı güven durumu.
Evet, bu da tanrıların öfkesini yani Nemesis'i çekiyor üstüne.
Şu Polifemos olayı mesela. Tek gözlü devi kör ederken ben hiç kimseyim demesi. Zekanın kaba güce karşı zaferi için müthiş bir örnek değil mi? Bir kaynakta bu çok güzel anlatılmıştı.
Kesinlikle. Metis'in zirve yaptığı anlardan biri. Ama hemen sonra ne oluyor? Zafer sarhoşluğuyla gerçek adını bağırıyor ve Kiklop'un babası Poseidon'un lanetini üzerine çekiyor. İşte bu da Hubris'in bedeli.
Çok doğru.
Karakterin bu karmaşıklığı onu zamansız kılıyor zaten. En büyük gücü aynı zamanda en büyük zaafı olabiliyor. Sirenlerin o ölümcül şarkılarına direnmesi de mesela müthiş bir irade gücü.
Evet, kendini direğe bağlatması.
Aynen. Tehlikeyi biliyor ama zayıflığına karşı önlem alıyor. Bu da azmin sadece kaba güçle değil, akıl ve öngörüyle ilgili olduğunu gösteriyor.
Peki, yaklaşık 3000 yıllık bir hikaye günümüzde nasıl bu kadar canlı kalabiliyor? Sadece edebi etkisi mi yoksa daha derin bir bağ mı var?
Bence temaların evrenselliği en büyük sebep. Yani eve duyulan özlem, yuvaya dönüş isteği, kimlik arayışı, sadakat. Düşünsenize Penelope'nin 20 yıl süren o bekleyişi, talipleri oyaladığı o dokuma hilesi.
İnanılmaz bir sadakat örneği gerçekten.
Tabii, bilinmeyenin hem çekiciliği hem tehlikesiyle yüzleşme. Bunlar hepimizin hayatında karşılığı olan şeyler. Virgilius'un Aeneis'inden James Joyce'un Ulysses'ine, Derek Walcott'un Homeros'una kadar nice başyapıta ilham kaynağı olmuş. Ama sadece yüksek edebiyatta değil, bakıyorsunuz O Brother Where Art Thou gibi filmler.
Aa evet, o film doğrudan Odysseia uyarlaması gibiydi.
Aynen. Ya da Star Trek gibi dizilerde bile onun yapısını, arketiplerini görüyorsunuz. Hatta günümüzdeki göçmen hikayeleri, aidiyet krizleri gibi konularda bile yankı buluyor.
O zaman sizin için derlenen bu kaynaklar ışığında Odysseia üzerine yaptığımız bu sohbetten çıkarılacak ana fikir ne olabilir? Bu bir macera hikayesinden çok daha öte bir şey gibi.
Kesinlikle öyle. Odysseia, insanın yuvaya, yani bu yuva fiziksel bir yer olabilir, bir kimlik olabilir, bir aidiyet duygusu olabilir, yaptığı o zorlu yolculuğun destanı. Engeller karşısındaki direncin, zekanın zamansız bir anlatısı. Listenin en başında yer alması da bize şunu hatırlatıyor aslında. Hikayeler binlerce yıldır bizi biz yapan, şekillendiren en temel unsurlardan.
Gücü de şurada yatıyor. Her nesil, her okur Odysseus'un serüveninde kendi hayatından, kendi mücadelesinden bir şeyler bulabiliyor.
Ve başta konuştuğumuz gibi Tom Amca'nın Kulübesi çok daha belirli, hedef odaklı bir toplumsal etkiyle ikinci sırada. Bu da size belki şunu düşündürüyordur. Bir hikayenin dünyayı şekillendirmesi ne demek tam olarak? Odysseia gibi kültürel DNA'mıza işleyen, köklü, yaygın bir etki mi daha önemli, yoksa Tom Amca gibi doğrudan sosyal bir değişimi tetikleyen bir kıvılcım mı? Üzerine düşünmeye değer bir soru bence. Odysseia üzerine bu derinlemesine bakışımız burada sona eriyor. Hasan Özkan Yıldız'ın hazırladığı bir sonraki kaynak derlemesiyle yeni bir keşifte buluşmak üzere, hoşça kalın.